Crypto Money Turkey ve D G Kreatif ekranlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Yusuf Hocam önderliğinde yine geleceğimizde de var olacağını düşündüğümüz sağlam projeleri incelemeye devam ediyoruz. Bugünkü inceleyeceğimiz proje yine video kapağından da gördüğünüz üzere N K N, yani New Kind of Network. Sizleri fazla vakit kaybetmeden hemen ekran görüntümü aktarıyorum. Evet, şu anda ekranımı görüyorsunuz. New Kind of Network Market Cap'te yüz elli beşinci sıralamada yer alıyor. Şu anki anlık değeri yaklaşık altmış dokuz sent. Max supply'ımız bir milyar. Total supply'ımız ise yedi yüz milyon. Piyasada dolaşan hacmi de yüzde yetmişte, yani yedi yüz milyon adet. Hemen bir ufak grafik incelemesi yapmak istiyorum. A T H'ının Nisan ayında yaptığını görüyoruz bu grafikte. Sonrasında, e, o Mayıs ayındaki ciddi düşüşle beraber tabii ki bu coin de yere düşmüş ve şimdi de tekrardan toparlamaya çalışıyor diyebiliriz. Evet, şimdi internet sitesini incelemeye başlayabiliriz. Hemen internet sitesi karşımıza geldi. Türkçe'ye çevirelim ki daha iyi anlayalım. Merkezi olmayan bir internet için altyapı gibi bir çeviri var burada. N K N yeni bir genel blok zinciri tarafından desteklenen yeni bir eşler arası ağ bağlantı protokolü ve ekosistem türüdür. İnternet kullanıcıları ağ bağlantılarını paylaşmaya ve kullanılmayan bant genişliğini kullanmaya motive etmek için ekonomik teşvikler sunar demiş. Yeni internete hoş geldiniz gibi bir, e, başlık karşılıyor bizi burada. Burada da bir dünya haritası vermiş. Dünyanın en büyük blok zinciri ağı demiş. Toplamda doksan üç bin iki yüz seksen altı düğüm yani node mevcutmuş. The New Kind of Network yani, e, Türkçesi yeni ağ türü. Hemen genel özelliklerinden bahsetmiş burada. Hemen okuyalım. Kullanımı kolay demiş. N K N herkesin hizmetlerimizi kullanmasını ve burada aslında faydalanmasını diyecekmiş. Yanlış çevirmiş. Kullanmasını ve faydalanmasını kolaylaştırır. Kodumuz birçok programlama dilinde mevcuttur. Bu nedenle her geliştirici için benimsenmesi kolaydır. Yani bu kodların birçok programlama dilinde olması gerçekten çok önemli. Projenin geliştiriciler tarafından benimsenmesi gerçekten çok önemli. Benzer türde çalışmaları daha önce incelediğimiz, e, coinlerde de fark ettik. Yine burada ortak bir nokta. Buna değinmek istedim. Bir sonraki başlığımız optimize yönlendirme. N K N ağı her zaman hedefine en uygun yolu bulur. Kendi yakınlık yönlendirme algoritmamızı kullanarak veriler her zaman mümkün olan en hızlı aktarıcıları alır demiş. Özel ve güvenli teslimat demiş bir sonraki başlıkta. N K N bir I P adresinin doğrudan kullanımı olmadan çalışır. Veriler yalnızca yerel cihazda saklanır ve her zaman gizlilik ve güvenliğin en iyi şekilde korunmasını garanti eder.
Şimdi burada web sitesinde bir diğer incelemek istediğim konu da şurada teknolojinin alt başlıklarından modern internetin sorunları. Evet, şu anda kullandığımız modern internetin sorunlarından bahsetmişler. Gelin bunları birlikte inceleyelim ve N K N'nin bu konu hakkındaki çözümlerine bakalım. Böylelikle projemizi daha iyi anlamış olacağız. Modern internetin sorunları diye kocaman bir başlık atmışlar ve altını hemen ben sizlere aktarayım. Mevcut internetin bazı ciddi sorunları var demişler. Yıllarca süren dönüşümden sonra internet orijinal vizyonunu ve ruhunu kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya demiş. Örneğin ağ tarafsızlığı bozuldu. Spektrum ve bant genişliği verimli kullanılmaz. Bilgi parçalıdır ve sansürlenebilir ve gizlilik koruması sınırlıdır. Bunlar ağın bir reforma ihtiyacı olduğuna işaret ediyor. Mevcut çözümler yeni blok zinciri sistemleri için uygun değildir. Çünkü verimliliği arttırmak için merkezi bir yaklaşım kullanır, fikir birliğini hızlandırmak için ağın ölçeklenebilirliğinden ödün verir, düğümlerin katılım oranını sınırlar veya güvenliği arttırmak için yetkilendirme gerektirir. Matematik ve teknoloji ile çözülmesi gereken sorunları çözmek için tamamen finansal motivasyonları ve güvenilir üçüncü tarafları kullanır. Şimdi modern interneti üçe ayırmışlar. Yapısı verimsiz diye nitelendirilmiş. İstemci sunucu modeli pahalı, karmaşık, başarısızlığa ve saldırıya çok açık denilmiş. Bu gerçekten doğru. Hani günümüzde e, kullandığımız en basitinden bir mobil bankacılık uygulaması olsun. Herhangi bir hacker saldırısı altındayken belki de saatlerce hizmet veremiyorlar ve ciddi manada bilgilerimizi sızdırma ihtimalleri de var. Yani bu konuda güvenlik açıkları fazla. Devam ediyorum. Günümüzdeki çoğu iletişimin engellenebileceği veya sabote edilebileceği, hacklenebileceği veya gizlice dinlenebileceği merkezi bir sunucudan geçmesi gerekiyor. Evet, günümüzdeki sistemi gayet güzel özetlemişler aslında. Kullandığımız Web iki nokta sıfırdaki bütün bu işte platformlar olsun, sosyal medyalar hepsi merkezi bir sunucuya bağlı. Ve bu sunucular dedikleri gibi sabote edilebilir, hacklenebilir. O anki ihtiyaçlarımıza yanıt veremeyebilir. Bizim bilgilerimizi bizim iznimiz dahi olmadan başkalarının eline geçmesine vesile olabilirler. Bu yüzden aslında kullandığımız internet bir reforma ihtiyaç duyuyor. Bu yüzden Web üç sıfırı heyecanla ben açıkçası bekliyorum. Umarım bir an önce hayatımıza geçer. Merkeziyetsiz bir internetin gerçekten çok daha güvenli olacağını ve bunu da yine kripto paralar aracılığıyla blockchain veri tabanlı bir merkeziyetsiz internetin yakın zamanda bir an önce e, kullanımımıza sunulmasını istiyorum ben gerçekten. Çünkü şu anda kullandığımız internet gerekli tedbirleri almazsak gerçekten çok tehlikeli olabilir. Kullanım demiş ikinci başlıkta, kaynakları boşa harcar demiş altında. Verimsiz ağ kullanımı kaynak israfına neden olur demiş. Mevcut internet en yoğun trafik için tasarlandı.
Ancak çoğu zaman bu ağlar yetersiz kullanılıyor ve her saniye kullanılmayan bant genişliği boşa harcanıyor demiş. Merkezileştirme, yani bu az önce bahsettiğimiz sunucular. Yani hepsini bir tek merkeze toplama. Atıyorum Facebook'un tek bir merkezde yüksek kapasiteli bilgisayarlarını topladığı bir sunucu merkezi mevcut. E tabi bunlar çok büyük çaplı sunucular ama yine de tek bir merkezde toplu oldukları için buraya saldırılar düzenlenebilir. Burada da bundan bahsetmiş. Blockchain sistemlerinin merkezileştirilmesi güveni azaltıyor. Birçok büyük internet projesi bilgileri hızlı bir şekilde toplamak ve erişebilir kılmak için merkezi olarak kontrol edilen sunucuları kullanır demiş. Bu çözüme olan güveni ve ziyaretçinin güvenliğini azaltır demiş. Kesinlikle de öyle. Biz her ne kadar dikkat etmesek de Web iki sıfır, yani şu anda günümüzde kullandığımız tüm platformlar merkezi bir sunucuya bağlı. Aslında herhangi bir hacklenme durumu olsa tüm bilgilerimiz sızdırılabilir veya saatlerce o web sitesine ulaşamayabiliriz. Evet, şimdi bu günümüzdeki modern internetin sorunlarını anlattık. Gayet de güzel özetlemişler. Şimdi New Kind of Network'ün bu sorunlara bulduğu çözümleri birlikte inceleyelim. Hadi bakalım. Evet, burada başlık başlık listelemişler. Gelin beraber inceleyelim. Milyonlarca düğüm demiş. N K N'nin yeni Mocha konsensüs algoritması yatay olarak ölçeklenebilir ve rastgele sayıda konsensüs düğümünü destekler. N K N ana ağı Bitcoin ve Ethereum'dan daha fazla milyonlarca tam fikir birliği düğümünü destekleyebilir. Yüksek kullanılabilirlik için uygun. Burada yine yanlış bir çeviri yapmış maalesef. Ee, burada merkeziyetsizlik, yani şöyle hemen İngilizce diline hemen bakalım. Decentralization dediğimiz kavram, yani merkeziyetsizlik konusundan da gayet uygun olduğunu görüyoruz. Hemen buradaki çeviri hatasını düzeltmiş olduk. Şimdi devam ediyoruz. Toplu yüksek hız diye bir başlık daha atmışlar. Düğümler ve istemciler çeşitli rotaların toplam hızını kullanabilir. Ağa daha fazla N K N düğümü eklemek tüm ağ için verimi yatay olarak ölçekleyebilir. Her zaman en hızlı rota demiş. Yük dengeli demiş. Sıfır sunucu diye bir başlık atmışlar. Yani sunucuya ihtiyaç yok. Bunu anlatmaya çalışıyorlar. Karmaşıklığı ve maliyeti önemli ölçüde ortadan kaldırıyor. Ve burada yine sanırsam farklı bir çeviri yapmış ama özetleyeyim. Yani hacklenebilme ihtimalini ortadan kaldırıyor. yüzde yüz güvenli demiş. yüzde sıfır kesinti süresi demiş yine. Benzersiz ve küresel kimlik. Benzersiz N K N adresleri dünyanın herhangi bir yerinden ve herhangi bir zamanda hizmetleri etkinleştirir ve ayrıca insanların uygulamaları ve hizmetleri keşfetmesine ve aramasına yardımcı olur demiş. Güvenilir veri işlemleri, her yerde iletişim yine öne çıkan başlıklar arasında. Ekstra güvenlik ve gizlilik demişler. Ortak anahtar altyapısı veya üçüncü taraf sertifikaları olmadan uçtan uca bir şifrelemeden bahsediyorlar.
Ek güvenlik katmanı, merkezi sertifika yetkilisi yok. Düşük gecikme süresi yine başlıklar arasında sonuncusu. N K N gerçek zamanlı üç D oyun, A R, V R ve I O T'nin I O T dediği nesnelerin interneti, yanı sıra uç bilgi işlem ve optimize edilmiş yönlendirme dahil tüm uygulama türlerini destekler. Düşük ping ve hızlı erişim gibi bir vaatleri daha var. Gerçekten bu buldukları çözümler günümüzdeki modern internetin tüm sorunlarını ortadan kaldırmaya fazlasıyla yeterli. En öncelikli olarak merkeziyetsiz ve güvene dayalı bir internet altyapısı inşa ettiklerini burada görebiliyoruz. Bu gerçekten Web üç sıfırın en büyük vaadi olabilir. Merkeziyetsizlik ve güvene dayalı bir internet. Web iki sıfırda yaşadığımız tüm bu sorunlar ve gerçekten bu güven sıkıntımız bir kenara dursun. Artık gerçekten Web üç sıfıra bir an önce ben geçmek istiyorum. Bu geçiş ne zaman olabilir tam bir tahminim yok. Ancak bu geçiş illaki bir tarihte olacak. Biz de Web üç sıfırı destekleyen, böyle güzel çözümler sunan bir projeyi sizlere anlatmak istedik. N K N'nin gerçekten burada sunduğu çözümler çok çok güzel çözümler. Geleceğimizin internetinin altyapısını şimdiden oluşturmuşlar. Evet arkadaşlar, bugün de N K N'nin incelemesini yaptık. Yusuf Hocam önderliğinde geleceğimizde de var olacak projeleri incelemeye devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Son olarak video sonunda bunu da belirtmek istiyorum. Burada söylediklerimizin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Biz burada bu coin'in ne kadar fiyatlanma yapacağı bilgisine sahip değiliz. Böyle bir bilgi de paylaşmıyoruz. Biz burada projenin ne kadar güzel olduğunu ve de projesinin geleceğimizde de var olacağını düşündüğümüz coin'leri aktarmaya çalışıyoruz sizlere. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.